Evet dostlar, uzun bir aradan sonra yine tarlamıza geldik. Kabaklarımızı hasat etmeye geldik. Bal kabağı ekmiştik biliyorsunuz. Evet, tabi tarlamız otlarla bürünmüş vaziyette. Şöyle küçük bir kabağımız çıktı. Tabi otların arasından kabak aramak da zor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kabaklarımız. Evet. Biraz böyle biraz nasıl diyelim, armut tarzında bir kabak olmuş ama evet, burada da var bir tane kabağımız. Evet. Böyle üç tane kabak oldu. Burada var yine bir kabağımız. Bunlar çok büyük olmamış ama şimdiye kadar bahçede gördüğüm en büyük kabaklardan bir tanesi şu. Onu demin çıkarttım ama video çekememiştim. Onu da göstereyim. Bakın şöyle güzel bir Sokullu Paşa kabuğu gibi güzel bir kabak çıkmış. Tabii bununla bunu orantıladığınız zaman arada bayağı bir fark var. Evet, tarlada böyle otların arasında kabaklarımızı aramaya devam ediyoruz. Bulmaca gibi tabii. Eğlenceli ama tabii. Bir de şöyle küçücük kabaklar var. Bunların artık içinden bir şey çıkmaz herhalde ama yani böyle küçük kalanlar da var. Muhtemelen bunlar yetersiz sulama, tabii birazcık da bakımsızlıktan kaynaklı zannediyorum. Yorumlarda belirtirseniz yine memnun oluruz. Bazı kabaklar çok güzel gelişim sağlamış. Bakın mesela bu da küçük. Ama bazıları da mesela birkaç tanesinde büyük olmuş. Bakın şurada var. Şurada var kabaklarımız. Şurada. Evet. Bazıları rengi bu şekilde koyu. Bazıları daha açık renk. Artık bilemiyorum o neden öyle oldu. Hepsi aynı kabaktan. Ee, çekirdekleri, tohumları hepsi aynı. Ama neden böyle farklı bir renk onu bilemiyorum tabii.
Evet, bu küçük kabakların içinden ne kadar çıkar bilmiyorum ama küçük de olsa bir verim almış olmak bir anlamda güzel. Evet, şöyle aramaya devam ediyoruz. Bakın burada bir kabağımız var yine. Evet. Evet, bir kabak daha bulduk burada. Ve bulduklarımızı bir araya topluyoruz ki rahat toparlama yapalım. Evet. Yine burada var iki tane kabağımız. Yani aşağı yukarı orta büyüklükte, yani ne kadar diyelim, iki avuç büyüklüğünde, şöyle elimle ölçersek böyle büyüklükte kabaklarımız oldu. Daha büyük istiyorduk ama herhalde yeterli bakım olmadığı için biraz da susuz kaldıklarından. Evet, tek elle tutmak da zor tabii. Hem çekim yapıp hem de evet, şöyle dolduruyoruz taşımak için kolaylık olsun diye. Evet, bu şekilde hasadımıza devam edeceğiz. Tabii birkaç tane ceviz ağacımızda kuruyanlar var. Onları görüyorum. Ee, bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur diyor. Tabii kış sezonu olduğu için ondan dolayı da biraz yapraklarını erken solduranlar var. Ona bağlıyorum. İnşallah öyledir. Kurumamıştır. Öyle ümit ediyorum. Bahçemizin son durumu bu dostlar. Kabakları toplamaya devam ediyoruz. Küçük küçük olduğu için birazcık herhalde zaman alacak ama çok büyük kabağımız da yok. Şöyle büyük olanları göstereyim ben yine. Şurada var bir tane orta büyüklükte kabağımız. Burada var. Evet. Şöyle bakıyorum. Buralarda yok. Şurada var yine kabaklarımız. Şurada gördüğünüz gibi.
İnsan kendi ektiğinden bir verim alması güzel bir şey. Yani insan gördüğü zaman mutlu oluyor. Burada da var kabaklarımız. Burada da yine küçük bir kabağımız var. Bunların olduğunu nereden anlıyoruz? Bunlar kendi aslında sapları kendileri kırılıyor. Mesela şurada gördüğünüz gibi mesela tamamen çürümüş. Yani ama bazıları daha kendini bırakmamış. Bırakmayanlar ee, daha gelişimine devam ediyor aslında ama biz bunları yine toplamak durumunda kalacağız herhalde. Çünkü yağmurlar da başlayacak. Tarlada bunlar çürüyüp gitmesin. Şöyle burada güzel yetişkin güzel bir kabağımız var. Bakın bunun da sapı artık kurumuş. Buradan anlaşılıyor zaten. Yani kabağın olduğunu nasıl anlayacaksınız? Artık böyle tamamen sapı kurumuş oluyor. Yetiştirmesini tamamlamış. Evet. Şöyle kenara doğru taşıması kolay olsun. Evet, bu şekilde bahçede toplamaya devam ediyoruz dostlar. Hadi bize kolay. Evet, kırkağaç kavun ekmiştik. Kavunlarımızda da şöyle verim olmuş gördüğünüz gibi. El büyüklüğünde, avuç içi kadar. Yine bunlarda da küçük bir verim olmuş. Evet. Şuraya doğru var. Şöyle ufak ufak var. Şurada da var yine. Evet, kırkağaç kavunlarımızdan da ufak da olsa bir verim almışız. Hala gelişimine devam ediyor. Tabii bunların bu kadar geç verimde kalmasını muhtemelen sulamayla bağlantılıdır diye düşünüyorum. Bakımla alakalıdır. Yine burada var iki tane. Bakın. Burada var. Evet. Şurada bir tane var. Hmm. Burada var yine. Otların arasında görünmüyor. Evet, şöyle zaten kopmuş. Alalım. Bakalım tadı nasılmış. Bunların tadlarına da bakacağız. Şöyle küçük de olsa bir verim olmuş kavunlarımızda. Evet. İnsan hoşuna gidiyor tabii böyle. Evet, kavunlarımızı da toplayalım bakalım.
Evet. Kabaklarımızı, kavunlarımızı topladık. Şöyle toplu halde bir görselini sizinle paylaşalım. Şimdi arabaya yükleyeceğiz. Artık bunu eşe dosta paylaştıracağız. Kendimize iki, üç, dört, beş tane büyük, oldukça büyük var. Diğerleri genel anlamda küçük. Evet, hasadımız bu. Bize afiyet olsun. Size de iyi seyirler.